Selamlar millet, ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Ben neon aldım gaga.
Ben İtalya
Ben de neon aldım. Aklı olan neon alır oğlum zaten. Elektrikli araba.
Neon aldık.
Face'miş.
Hayır ya. Aa.
Ne ya bu?
Face to face'li yarış bu.
Ya anasının amını.
Face to face bu ya.
Oğlum niye yarıştırıyorsun? Ananı sikeyim alana bak.
Ya ananı sikeyim.
Oğlum seni aldırdın araba dönmüyor bu.
Biz burayı bok geçeriz.
<laughs> Nasıl dönmüyor oğlum?
Ya!
Araba düz yoldan gitmiyor.
Aşağı düştüm oğlum.
Tamam ben geçtim. Baba geçti hadi bakalım.
Bu ne oğlum, dönüştüm düştü.
Oğlum ben de dönüştüm düştüm. Bu nasıl dala?
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Kedi senin ben götüne koyayım.
Amına koyayım ya. Aa dönüştüm. Lord.
Kanka bunun imkanı yok bak. Bunun gerçekten
Gel gel içten içe içten içe içten içeymiş.
Arda seni siktim geri.
Abi ne olur abi ne olur abi bokunu sikeyim.
Sen kaşındın.
Gogo nereye? Gogo.
Sola.
Gogo nereye gitti?
Oğlum ne bileyim
Ben de döneyim.
Ananın ananın
Ahmet'im dön. Ananı sikerim. O kim? O kim? O kim?
Bekle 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 bekle.
Amına koyayım.
Adam beni bekledi götten yedi. Hayır. Hayır.
Ne yapıyorsun Arda?
Kanka arkadan çarpıyorlar, ne yapayım? Ben de gidiyorum, W basıyorum.
Dur geçeyim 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 geçeyim.
Geç geç geç.
Ben de geçeyim ben de geçeyim ben de geçeyim.
Sola sola cyber ananı avradını düştüm.
Geç.
Kim o be? Aa
Ya Kim o?
geç.
Kim o? Kim o?
Geçemiyorum.
Mal.
Kudur. Kudur.
Ya bu kim?
Aha adam bomboş amına.
Arkadaşlar yemin ederim yol vermem.
Cyber geç bak bir dakika bir saniye.
Ben geçeyim bak ucundayız.
Bir dakika dur. Tamam bir dakika.
Ahmet böyle mi?
Şuradan geç.
Arkadaşlar trafiğe mısınız?
Arda
Dur.
Dedi geç şuradan.
Abi.
Dedi geç şuradan.
Dur dur biz geçiyoruz.
Bekle biz geçiyoruz beyler dur.
Oğlum vurma gerizekalı orospu.
Aa,
Peniak şey yapıyor. Bak kullanıyor.
Şimdi sıra bizde.
Cibo, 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 Cibo.
Cibo. Aa geçtik.
Nasıl ya?
Oğlum bug'la geçtik yalnız lan dedi.
Maskar bir dakika. Tamamdır.
Cibo sen de sola mı buradan?
Sola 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 beyler.
Ya sen ne mal adamsın.
Arkadaşlar trafiği tıkamayalım.
Buna sola dönüyorum ya.
Burada rampa arabası çıksın amınıza koyacağım.
Cyber bir dakika.
Ya.
Bir dakika. Bak ama biz sana böyle yapmadık. Öyle yarrağı yersin işte.
Öyle yarrağı da yersin
Ve bir daha orada doğacağım.
Dedi biz sana yapmadık. Dedi biz sana yapmadık. Yol verdik. Ya biz size yol verdik oğlum. Sikerim sizi ha.
Vermeseydin. Ha siktir sen de.
Dur geçeyim dur geçeyim.
Bundan sonra maskar. Maskar. Bundan sonra yapacağını biliyorsun. Dediyle Cyber'a.
Dönüyoruz ya.
Ha ben tank olmayayım burada. Tank olmayayım.
Ya tank satır kalk satır bir sal artık.
Kanka burada
ben değilim o, ben değilim.
Düşürebileydim işte.
Orospu Teddy ya.
Zeynep'e gülerken ben de aynı şekilde öldüm.
Şimdi siktim oğlum o Cyber'la Teddy var ya harbi şimdi oynatmayacağım.
Aç, bas.
Cyber bas bas W.
Basın siz basın.
Siktir.
Aşağı düştüm ya.
Oğlum geçemiyoruz ki.
Biz burada yarra yedik ya.
Teddy Teddy Teddy.
Ne oluyor?
Teddy Teddy F bas, Teddy F bas, Teddy F bas.
Bastım Ahmet'im.
Gel gel
Geç lan indir onu. Arkanda hiçbir şey olmaz.
Ama sen baktın gözü kararttın amına koyayım.
Ya,
Ben de kararttım gözünü abi.
Amınıza koyayım, amınıza koyayım.
Kanka maskar. Evet eyvallah kardeşim geç. Buyur.
Oğlum şu timingleri yakalarsan, bak timingleri yakalarsan çok kolay geçiyorsun.
Amını sikeyim
Bu çok sıkıcıymış ki.
Ahmet.
Hayır. Sen dur, herkes bir karışsın, oradan oraya bu karşıya gidecek, öbürü sağa gidecek, öbürü sola, işte o zaman yarrağı yemiş.
Arkadan dürten kimse. Ruthless şimdi bekle geçeyim.
Dur ruh hastası. Beraber zaten döneceğiz.
Bekle geçeyim. Heh, tamam, Buyurun.
Götüme vuruyor. Siktim düştüm ya.
Geçin arkadaşlar.
Oğlum arabanın sesi çok iyi.
Abi
Gogo yürü, gogo yürü, gogo yürü, gogo yürü, gogo yürü.
Hayır, hayır, geri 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 geri. Ananı Hayır.
Ya ben düştüm.
Peniak dur Peniak.
Ya ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Amına koyayım Peniak.
Amına koyayım muscle arabam var. Hayırdır lan?
Kanka sabrım var ya yavaş yavaş taşıyor sabrım.
Tamam, yani.
Ananı sikeyim. Yo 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 yo. Yo dur dur dur. Ananı sikeyim.
Başlatıyor milleti tam önden başlatıyor. Ne diyorsun şey?
Dur dur gelme o sarılı.
Kanka dur.
Bak işte şimdi işler kızıştı, anladım.
Dedi senin ananı var ya götünden sikmeyenin amına koyayım şimdi.
Kanka ne yapacağız?
Geçtik geçtik.
Dur ben geçeyim şuradan.
Geçtik geçtik devam.
Bekle sen bekle Teddy senin amını sikmeyenin şimdi.
İyi oldu.
Ben de geçemiyorum.
Oo çok kötü çok kötü.
Duranı sikerim beyler, durmayın.
Kurban olayım geçeyim.
Ananı.
Kurban olayım geç.
O kim karşımdaki? Geçmiş olsun Cibo.
Zeynep'im Zeynep. Görkem götten.
Arkadaşlar gir.
Kanka salak mısın ya?
Kanka ben de düşeceğim bak.
Ananı
Hayır hayır bak. Önümdekilerine bak.
Ya kanka zaten bunlar bana oynuyor.
Vallahi
Takım olalım ya.
Bura geçemezdin geçemezdin. Şunlara bak.
Eyvallah eyvallah.
Kanka takım olalım ya.
Ortadaki
Ne yapıyorlar
ya?
Ahmet'im aşağı düştü.
Oğlum ben geri düştüm. Geri geldim aşağıda düşmedim.
Zeynep'e-
Ahmet en sona gelip aşağı düştü. Ben de aşağı düştüm.
Maskar keşke en başta en başta deseydi.
Düşmedim ki oğlum.
Dur Görkem dur Görkem. Satır kanka.
Ananın.
Yani yaptığın kusura bakma da. Abi sen <laughs>
Yeter!
Yeter.
Ne olursun Serdar.
Artık, ya oğlum benim siyah çok uzun sürüyor artık.
Hayır, hayır, Ahmet dön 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 dön.
Mavi gelmeden sola dönmem lazım.
Dur dur.
Morfin çek.
Ben niye fırladım?
Allah belanı versin çekilirsem.
Verme verme. Morfin geçit verme.
Bro gelmeyin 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 gelmeyin.
Geçir geç geç artık geç.
Maskar yak oraya Maskar. Gir oraya gir oraya.
Zeynep. Zeynep.
Maskar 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 maskar.
Zeynep bak vallahi sinirlenirim.
Rampa araba aldım. Rampa arabayım.
Hayır ya.
Hayır çıkma, gitme abi, gitme abi.
Teknik olarak o arabayı 10 saniyede falan değiştirmen gerekiyor.
Abi ben sana dedim
Dun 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 dun.
Ahmet'im o arabayı normalde 10 saniye içinde falan değiştirmen gerekiyor. Öyle bir araba.
Değiştirdim kanka.
Oh.
Kim bu şanssız kişi?
Of benim oyun yüklendi.
Dayı, Bu rampaları sikeceğim ha ben biraz.
Rampa arabam var, rampa arabam var.
Kanka,
Dur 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 dur, yarı yolda dur, yarı yolda dur. Kim o?
Abi arkandayım, destekleyeceğim, pardon.
Tırla var ya bok geçeriz sahaya. <laughs> Ben ne info veriyorum. Bak bununla geçme ihtimalimiz yok beyler.
Dedi yavaş dedi.
Biz bu map'te
Ben yaptım ya.
Lan.
Dedi senin var ya harbi ananı siktim şimdi bekle.
Seni siktim lan onu, bekle.
Ben bir şey yapmadım ki oğlum. Benim araba.
Senin harbi götünü siktim şimdi. Gerizekalı şişko piç kurusu amına kodumun salağı.
Ya sikeceğim ne zaman yol bir tane şey çıkıyor ya.
Mal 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 ananı sikeyim. Mal.
Ya cidden çok hızlı gittim diye düştün mü? Bu mu yani?
Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Gel Cibo, gel. Bırak. Arkada kaldım. Bana hiçbir şey olmadı.
Ne olur, ne olur, ne olur.
Lan ben buraya gitmemem gerekiyor mu? Benim diğer tarafa gitmem gerekiyor.
Ahmet'im, Ahmet'im sen
hayır, çok zor geçtim. Ya hayır, geçemiyor zaten amına koyayım.
Dur.
Tek başına bile geçemiyorsun ya.
Oo bu küfür hakaret Cimer. Cimer bir ilgilen ya.
Cimer değil, Ciber lütfen. Bak
Pardon Ardam.
Ne olursun abi, ne olursun ya. Teddy'ymiş bu.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Geçirdi beni.
Salak amına kodumun çocuğu.
Ahmet'im, Ahmet'im,
Dedi. Dedi 10 saniyede rampa olacak ya.
Salak gibi geçme.
Ahmet'im.
10 saniye rampa olacak amına koydum.
Onda aşağı düştüğüm için.
50 saattir geçemiyor, sikeceğim götünü.
Sonda işte şey oluyor ya.
Sana gitti bak senle Teddy var ya bittiniz ya amına koyayım.
Ben hiçbir orospu
Morfin hayırdır amına koyayım çık şurada ya.
Ne?
Teddy dur.
He.
Yavaş yavaş yavaş.
Ahmet'im o bize işlemiyor, karşıya işliyor.
Morfin?
Oğlum bu imkansız.
Cibo bu arabayla nasıl sağa döneceğiz amına koyayım?
İmkansız.
Zeyno?
Dur dur dur, kim o arkamdaki mal?
Ya maskar orospusun ama yeter!
Ya bu arabayla
Kanka maskar var ya böyle yapıyor da geçemeyecek ki amına koyayım. Tırla var ya bok geçer maskar. Net info veriyorum bak.
Maskar senin arabanı nasıl beni böyle döndürdü?
Ya orada bekliyor bir de bir tane tır orada bekliyor beni.
Arkadaşlar hepimiz tır olduğumuza göre kardeş kardeş geçelim. Ne diyorsun?
Şimdi sikeyim orospu çocuğu oyun.
Ben de niye aşağı atlıyor ama?
Ya amına kodum. Bekle 2 saniye o adam da dönecek.
Hocam yol açabilir miyiz? Düt.
Beni yap bir dur.
Kaldım.
Ya birader rahatsızlar amına koyayım ya.
Hayır.
Bok geçersin amına koyayım.
Ananı sikeyim geçtim. Dur dur. Zeyno, Zeyno, Zeyno ne olur. Zeyno, Zeyno.
Vursanıza aptal.
Çok teşekkürler.
Hocam buradan evet buradan
Amına koyayım 2 saniye beklese kendisi de geçecek ya.
Vurma kanka dur.
Zeynep hepsine vur. Zeynep
Zeyno, Zeyno,
Aaaa geçemedi.
Of of of.
Vurun vurun arkamdan vurun arkamdan vurun çabuk.
Hayır hayır hayır. Beni yakayısın var. Zeyno düşür, Zeyno düşür onu.
Hayır yapma. Yapma amına koyacağım yapma ya.
Dur yavaşla. Arkamda kimse yavaşlasın.
Abi sal geçeyim. Bak sal geçeyim.
Hayır ya Taha.
Sal.
Ben de düştüm.
Arkamdaki beni iten kim? Maskar.
Ya sal da geçeyim. Ben geçince ikimiz de ilerleyeceğiz zaten amına koyayım.
E bro hadi ne oldu buna?
Bekleyin bro bak Allah rızası için bekleyin. Adam bir görsün. F bas F bas maskar.
Ya senin var ya oğlum.
Aldım.
Ya kanka yapmayın.
Morfin bilerek geçmiyor amına koyayım. Bilerek geçmiyor ya.
Oğlum harbiden bıçaklayacağım şimdi sizi. Ya şu kamyondan çıkalım bari de öyle yapın ne yapacaksanız. Bir sal ya.
Kanser oğlum geçilmiyor zaten.
Oğlum bu adam zaten önde nasıl geçiyor?
Lan it artık Zeynep, çıkardın yoldan.
Ben direkt gideyim abi. Ben direkt
Ya Zeyno geç.
Siktir git.
Siktir git artık yeter. Aa kafayı yiyeceğim.
Bu yol önceliği benim. Bu yol önceliği benim.
İtiyorlar arkadan, arkadan itiyorlar.
Tamam sen geçemezsin.
arkadaşlar Sıranızı bekleyin. Ruh hastası gibi öne geçmeye çalışmayın. Geçemezsiniz amına koyayım. Öyle bir şey yok.
Vurma Allah.
Baba geçemeyen F'ye bas. Allah rızası için ya.
İlk insanlar gibiyiz anasını sikim anlaşamıyoruz.
Görüşürüz abi.
Baba trafik kurallarını bilmiyorlar. Bu ekip nasıl ehliyet aldı amına koyayım ya.
Zeynep alamadı ya.
Zeynep zaten alamaz amına koyayım.
Bro ben de alamadım.
Ne alakası var?
Cibo da alamadı.
Gelme Arda.
Tamam, Tamam, dur.
Arda.
Şöyle.
Geri geri.
Hastası, ruh hastası.
Bak bir ben de geçeyim.
Geç kanka.
Oğlum sen geç şimdi diğerlerine bak nasıl sikiyorum ben.
Tamam diğerlerini sikelim hadi.
Nasıl yaptın onu?
Arda ta takımız. Arda ta takımız.
Tabii ki de.
Maskar bana neler neler yaptı. Orospu buraya gel.
Gel gel buraya gelin şimdi sikikler sizi.
Biz Ahmet'le oturduk izliyoruz.
Sen düş bakayım sen ben.
Abi ben de
Tamam.
Arda Koyayım.
kaynadım ben. Tamam. Cibo gelemeyecek.
Aracı döndüremiyorsunuz ya.
Abi git bakayım.
Kanka dur kanka dur kanka.
Şu yayında beğenin chat bak 5K olursa herkese açık olacak.
Tamam hadi gel gel.
Ay bana çok kötü.
Gogo alamaz.
Ya beni bıraksana birader rahat.
Hayır ya.
Dönemeyecek ki dönemeyecek ki.
Lan siktir git.
Kim o? Kim bu?
Ne olur geç geç. Geç kar ananı sikim öldüm.
Zeynep dur bakayım.
Zeynep.
Ben nasıl ikinci oldum ya? Kim bilir?
Birinci oldum çünkü.
Gel abi sen de yavaş.
Bro, olur arada arkadaşlar. Onlar hani...
Gogo sen değil misin oğlum?
Yavaş yavaş yavaş.
<laughs> Ben de gideyim Zeynep'ciğim.
Geçiyorum.
Sen.
Zeynep ben de şöyle bir gideyim.
Allah'ım sabır ver ya Rabbim sikeceğim.
Arda mı birinci? Kırmızıya maskara arkanda Arda düşürsene bir daha değişecek maskara yoksa. Geri git. Düşür onu sonra gel. Ellemeyin maskara.
Ya o birinci olacak. O.
Senin orospusun sen.
Ya ben Ya.
Sen az orospu değilsin.
Değilim.
Maskar sen hayatında gördüğüm en gerizekalı insanlardan birisin. Arda'yı Cyber birinci yaptın o hareketle ya. Arda al ben bunu indireceğim kardeşim.
Kanka nasıl indi beni?
Andaki yollardan.
Gogo gel enayi birinciliği gel gel.
Enayi ikinciliği.
Durun durun durun.
O ne oğlum?
Haydi bakalım Cyber kendine çok iyi bak.
Ben de düştüm. Orospular.
Ben söylemeyeyim abi.
Dur abi, o olur arkadaşlar. F5 atın falan düzelir ha.
Oğlum hala kamyon
Tamam ne olursun.
Hala
Bundan sonra kimsenin gözyaşına bakmıyorum. Amına koyarım.
Cyber nereye gidiyorsun? Ters yere gidiyorsun.
Onun işi orospuluk o.
Ya sikeceğim ya.
Ben şey...
Maskar arkamdan vurdu. Ta kankam sorry.
Kanka sal cyber.
Maskarım geç, ben sana yol veririm.
Aynen kesin,
Kesin yolu oradan o yüzden veriyor.
Geri ya.
O gelen kim o gelen kim? Ya tamam.
Anamına koyayım.
Kanka.
Bu hasta geliyor beyler.
Amına koyayım ya.
Abi sığmıyor.
Dur. Dur dur dur.
Tamam nasıl oluyormuş ilerleyememek?
Maskar 2'ye 1'iz kardeş, çık bence.
Oğlum ben ne?
Kaldı.
Hatta keşke
Bu şartlarda hayata tutundum orada geri geri
kalsaydık kanka.
Benim klavyenin bir tane F tuşu var. Bir de onu dene.
Bu kaldı.
Tamam Arda'yı düşürdüm, görev tamam.
Lan zaten ikinciyim ben. Cibo birinci oldu.
Ahmet'im geç Ahmet'im.
Dur daha geçiyor.
Arda'm gel Arda'm sen.
Cyber birinciyim.
Cyber orospuluğuna var ya, Cyber orospuluğuna kurban oldu. Bizi düşürecekti amına koydum.
Ya adama yol veriyorum.
Yol vermedin ki orospu. Önümdesin.
Yarrak vermedim.
Rolls Royce'un geçiş yok.
Gogo. Gogo. Gogo.
Benim süreceğim aracı.
Orospu çocuk geri sürüklüyorsun. Bıraksana artık.
Ne oluyor orada?
Bıraksana artık. Bıraksana.
Adam çimende kamyonunu damlıyor.
Ya bak. Maskar. Maskar.
Hayır hayır.
Nasıl götürdün ya?
Ben nasıl altıncı oldum maskar?
Morfin hadi git.
Arkadaşlar ne olursunuz. Ya ben size yol verdim. Orospular, ben size yol verdim orospular.
Ananı sikeyim, ambulans ne ya?
Yok birine acırsam orospuyum.
Ananı sikeyim, rampa mısın amına koyayım sen?
Hadi bakayım.
Lan ne güzel döndüm ha.
Çabuk çabuk çabuk.
Gökhan.
Ya Teddy benimle senin derdin ne ya? Ya aynı yere bile gitmiyoruz ya Teddy.
Kimi dur kimi dur kimi dur kimi dur.
Ne olur ne olur bu ne ya?
Kimi dur?
Impossible gel.
Gidiyorum gidiyorum.
Zaten geldim ben.
Çok iyi lan.
Gel.
Çok iyi Peniak.
Amına koydum.
Bu hastası. Amına.
Beyler emin misiniz?
Aa şuradan bir timing.
Niye yapıyorsun?
Düştü yine.
Nereye çık? Aa, oh.
Oğlum sizin kavgalarınız bana yarıyor lan, easy timingler geliyor.
Birinci misin sen?
Ha?
Yine değişti, Gogo'ya bak. Kaç araba değiştin sen?
Ya
Sana ne?
Yok artık Zeynep tankı
Gogo ne olur sen birinci olma.
Aslan götüne vururum eğer şey olursa.
Ne Civan?
Ne olur sen birinci olma.
Salla geçelim.
Ne lan?
Ne olur sen birinci olma dedim.
Ya niye herkes buraya geliyor oğlum?
Harbi ya. Kim gitsin önümdeki? Daha dur. Daha dur mal dur.
Çok iyi, çok iyi beyler. Ambulans team. Let's go.
Oğlum en iyi face to face map'i bu bu arada. Çok eğlendim. Sinir olmadım bak, eğlendim, anladın mı?
Dedim geç bro.
Bir de ben, bir de ben, bir de ben.
Amına koydum.
Gökhan'ım ben geçeyim de.
Oğlum ben bir şey yapmadım, adam geldi götüme vurdu.
Kanka sen rahatsız mısın?
Şu beynini kullan bir. Dur dur şu küçük beynini bir kullan bakalım. Burada
Gogo orospuluk yap.
O ne oğlum?
Bak bir saniye beklesen geliyordum. Bir saniye.
Amına koyayım tank tank amına kodumu.
Kazanmayacağım.
Heh, yendik lan Peniak. Helal bize.
Helal lan işte bu. İşte bu. Ananı sikeyim.
Al seni küçük beynini kullan bakayım. Bu aracı nasıl oynatacağız?
Vay anam.
Kullandın mı küçük beynini?
Kapattım, yolu yok.
Ya amını siktiğim
Geldim.
Oğlum benim arabanın içinde beton var bir kere.
yerinde.
O bu nasıl kıpırdıyor ya?
Ya oğlum şu tediler, kamyonlar indirsene şunları amanım geçmek yerine.
Ben artık
Ulan maskar salsan var ya geçeceksin amına koyayım.
Amına.
İlla zorlayacak orayı.
Geç kimi morfin geç.
Geçirme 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 geçirme.
Ay,
Aa ben geçtim. Kamil Cyber seni gel amına koyayım.
Ya mal mısınız ya?
Ben şimdi buradan geçitmeyecek bir şey olursa
Ne oldu moralim mi bozuldu amına koyayım?
Ne oldu, birinci olamadın diye moralin mi bozuldu?
Evet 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 evet.
Siktim seni o zaman, bekle.
Amını sikeyim. Hadi git şimdi geri.
Ya oğlum mal mısın?
Hadi git şimdi Cyber, geldiği gibi gidersin amına koyayım.
Hadi amına koyayım. Tamam, Meydan siktim sizi.
Ay, böyle gelmedim.
Böyle gelmedi.
Diyor ya bebe.
Dur dur kimi dur.
Arkadan Peniak gidiyor.
Kim bu?
Gökhan'ım.
Geçim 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 geçim.
Dedim kusura bakma bro.
Ya iki kişi geldi.
Ya ambulansım ambulans acil yardım lazım.
Go go. Let's go kanka.
Gel gel.
Benim bu saatten sonra kimseye affım yok. Zaten 8.yim. Hayattan bir beklentim de yok. Ananı sikeyim işte, bekle.
Ya amına koyayım nasıl düşüyorum ya?
Kanka ben de düştüm ya.
Ay pardon abi. Buyur
Ay pardon da.
Yok oğlum. Kamyonlar bile kimseye eyvallahım yok.
<laughs> Şu polis çabuk geçsin. Ardam geç Ardam.
Eyvallah Gugum.
Biz dostuz
Arda tek attı. Arda
Seye eyvallahım yok, baştan söyleyeyim.
Aha rampayı.
Tek attı.
Yarrağı yediniz kanks.
Düşür Cibo'yu düşür, Cibo'yu düşür.
Geç Zeyno.
Düşmüyor. Ha ben, abi geçti düşüyor.
Aram para bulduk. Let's go.
Ahmet düşürebildiğini düşür Ahmet. Düşürebildiğini düşür.
Midem
Düşürebildiğini düşür, geliyorum arkandayım.
Düşürebildiğini kanka düşür, düşürebildiğini düşür.
Ne olur geri çık.
İndir indir şu cyber'ları falan indir.
İndir indir kanka, geçiş yok, geçiş yok, indir indir.
Git maskarım.
Aynen aynen Ahmet, ben birinci olmaya gidiyorum.
Maskar, bu saatten sonra takılırız.
Gerizekalı son arabaydı bu.
Orospu.
Cyber biat et, biat, biat et, biat.
Totalde kim bir?
Görürsün şimdi.
Burayı biz kazandık.
Totalde.
Totalde şimdi bekle, bu oyundan sonra görecek kimin birinci oldu.
Tamam. Ben totalde ben bir,
Ya yine mi siz ya?
Gogo beni izliyor mu kanka? Burada durabilsem kim birinci olacak?
<laughs>
Kanka burada dursam kim birinci olabilecek amına
5K like oldu Cibo. Tamamdır o zaman. Ben de sözümde duruyorum. Herkese açık bu yayın tekrar.
Herkesi attım amına koyayım aşağı.
Amına koyayım.
Peniak ya. Allah Allah. Teddy de bu Teddy diyorum.
Ya amına koduklarım, siz beni mi bekliyorsunuz?
Cyber'a baksana, ezik amına koyayım dördüncü.
Peniak senden sadece bir şey isteyeceğim. Cyber'ları da alsana. Sağında bak gel geçtiler. Gerizekalı arkandan 3 kişi geçti.
Ya.
Cyber'ı indireyim, sarılı olan.
Hayır, takımım oğlum o benim.
Ya oğlum sen salak mısın?
Aynen öyle, biz maskarla teamwork.
Ambulans lütfen.
Abi düşme ha.
Ya Taha.
Siktir lan sus amına kodum, sabahtan beri ölüyorum.
Taha.
Neyse yeter bu kadarmış. İkinci kimmiş? Kimmiş ikinci?
İkinciyi kim hatırlar gerizekalı?
Ya ben
Bu kim lan? Kes yarak.
Ha Cyber ne oldu? Oturdun mu?
Hiç sıkıntı değil.
Ne oldu? Ne oldu? Dikenin üstüne mi geldin ha?
Ne bu ya?
Ağlamamak yine.
<laughs> Sen ağla sana ben birinciyim ki.
He. Maskarım geç.
Senin aynen kanka iyi takımsın maskar salağı senin.
Lan yok adam birin. Lan maskarın son arabası zaten.
Takım oldu. Takım olduğun adama bir bak mal.
Lan maskarın son arabası zaten şakası.
Yanlış yere gidiyorum.
Salak.
Bana ne kanka git.
Ya git. Maskar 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 maskar.
Avradınız.
Onu sikeyim.
Lan maskar senin son araban şakasına yaptım.
Takım olduğun arka... Satır daha left mi?
Ta?
Allah.
Ta niye çıktın?
Sinir krizi oldu amına koyayım.
Ta yumruk attı kasaya kaldı.
Daha kasayı yumruklamış olabilir.
Ay.
Daha kesin kasaya yumruk attı.
Peki maskar malı bu yaptığın hareket ne?
Ne diyorsun?
Ne diyorsun diyor ya.
Oğlum ben şu an bitirmesem de olur. Gogo kazanmış, anladın mı? Ne olacak ya? Kolay mı demek?
Ya hayır.
Bu hastası maskara bak amına koyayım.
Hop şöyle Arda'ya atarım maksat bir şey.
Maskar sen mal mısın?
Rampa aracı nasıl
Şu arabayı değiştirsene.
<laughs> Tamam, niye şey oldu, düştü biliyor musunuz mu?
Sinir krizi.
Hayır, en sona geldi, tamam mı? Buradaki şeyindeydi, bölgesindeydi. Arabayı alacak, değişecekti. O bölgeden dışarı attım.
Enayi üçüncülü.
Cyber DNF kine. Cyber kine DNF kine.
Cyber hiçbir zaman DNF olmaz.
DNF King.
Cyber kine DNF kine Cyber kine.
Cyber DNF olmaz hiçbir zaman.
O gelen indirsin Cyber'ı 15 saniye. Gelen indirsin pol... Senin ananı.
Ay düşecek.
Allah gidiyor gidiyor.
Oğlum oldu lan.
Ah be.
10, 9, 8, 7, 6.
Ha.
Beyler enayi üçlüsü.
DNF her türlü.
Friends Online Satır is now online mı?
Alo.
Alo.
Oldu lan.
Kasaya tekme attım amına koyayım.
Salak herif.